Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrail ilk kez dile getirdi. Hamas'a mesaj, anlaşma yapabiliriz. Yediot Ahronot gazetesinin haberine göre Galant, esir aileleriyle bir araya geldi. Bu savaşta, emniyet teşkilatı sadece iki şeyle ilgileniyor, Hamas'ın yenilmesi ve esirlerin geri dönüşü, diyen Galant, her ne şekilde olursa olsun esirleri kurtarmaya kararlı olduklarını, bunun ise anlaşma ya da operasyon yoluyla olabileceğini dile getirdi. Hamas'ı uzun yıllardır tanıdığını ve ancak üzerinde askeri baskı kurarak onunla mücadele edebileceklerini bildiğini kaydeden Galant, savaş için bir takvimimiz yok. Esirler serbest bırakılıncaya kadar devam edeceğiz, ifadelerini kullandı. Hamas'ın silahlı kanadı İzzeddin El-Kassam Tugayları, 7 Ekim sabahı, İsrail'in işgal ve ihlallerine karşılık verme gerekçesiyle kapsamlı saldırı düzenlerken çok sayıda İsrailliyi de esir alarak Gazze'ye götürmüştü. İsrail ordusu, yoğun biçimde saldırılarını sürdürdüğü Gazze şeridinde yaklaşık 240 İsrailli esirin bulunduğunu aktarmıştı. İsrail'de çok tartışılan Hamas ile karşılıklı tüm esir ve tutukluların serbest bırakılması ve insani ateşkes teklifine Tel Aviv hükümeti kesin olarak karşı çıkmıştı. İsrail hükümeti, İsrailli esirlerin tutulduğu Gazze'de ateşkes çağrılarını da reddetmişti. İsrailli esirlerin serbest bırakılması şartıyla çatışmalara insani ara verilmesini kabul edebileceğini açıklayan Tel Aviv hükümeti, Gazze şeridine yoğun bombardımanına devam ediyor. Kassam Tugayları, İsrail ordusunun yoğun bombardımanında ellerindeki 60 kadar esirin öldürüldüğünü duyurmuştu. İsrail'de esirlerin bazı yakınları başta olmak üzere farklı gruplar, iki tarafın da tüm esir ve tutukluları karşılıklı olarak serbest bırakması önerisini destekliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.